Karakoyunlu Kaymakamı Fatih Erdoğan'dan Taşburun Ortaokulu'na İnceleme Ziyareti. Iğdır'ın Karakoyunlu Kaymakamı Fatih Erdoğan, ilçedeki okulları yerinde görmek ve eğitim sürecini yakından takip etmek amacıyla yürüttüğü okul ziyaretleri kapsamında Taşburun köyünde bulunan Taşburun Ortaokulu'nu ziyaret etti. Ziyarette okulun fiziki yapısı, eğitim ortamı ve devam çalışmalar detaylı şekilde incelendi. Kaymakam Erdoğan, ilk olarak sınıfları gezdi. Öğrencilerin ders işleyişine katılan Erdoğan, onlarla bir süre sohbet ederek eğitim hedeflerini, ders motivasyonlarını ve ihtiyaçlarını dinledi. Öğrencilerin taleplerinin not edildiği ziyarette, eğitim ortamının daha nitelikli hale getirilmesine yönelik değerlendirmelerde bulunuldu. Okul idarecileriyle yapılan görüşmede, okulda sürdürülen eğitim öğretim faaliyetleri, öğrencilerin başarı durumu, yürütülen projeler ve ihtiyaç duyulan alanlarla ilgili bilgiler alındı. Kaymakam Erdoğan, eğitim kadrosunun özverili çalışmalarından duyduğu memnuniyeti dile getirerek, eğitimin kalitesini artırmaya yönelik her türlü desteğin verileceğini belirtti. Öğretmenlerle de görüşen Kaymakam Erdoğan, öğretmenlerin görüş ve önerilerini dinledi. Eğitimde birlik ve koordinasyonun önemine vurgu yapan Erdoğan, fedakar çalışmalarından dolayı öğretmenlere teşekkür ederek başarılar diledi. Ziyaret sırasında okulun genel durumu, öğrenci sayısı, eğitim materyalleri, sosyal faaliyetler ve okulun ihtiyaçları üzerine kapsamlı değerlendirmeler yapıldı. Kaymakam Erdoğan, öğrencilerin daha iyi şartlarda eğitim görmesi için kurumlar arası işbirliğinin devam edeceğini ifade etti. Kaymakam Fatih Erdoğan'ın Taşburun Ortaokulu ziyaretine İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Harun Türkmen, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Onur Alp Aydın ve İlçe Özel İdare Müdürü Abdulbaki Dursun eşlik etti. Ziyaretin, Karakoyunlu'da eğitim kalitesini yükseltmeye yönelik yürütülen çalışmaların sahadaki yansımasını görmek ve eğitim camiası ile yakın temas kurmak açısından önemli bir adım olduğu belirtildi.